Kopyala dedim. Eee lütfen onu buraya koyma dedi. Ama koymak istiyorum. Ciddiyim, kes şunu diyor. <laughs> Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Raise a Floppa tekrar bizimle birlikte. Bir bandan daha kurtuldular. Bakalım nereye kadar böyle gidecek. Ama kötü bir haberim var. Ben dört yüz milyara yakın para toplamıştım. Param sıfırlanmış. Oyun kapanırken oyunda olduğum için büyük ihtimalle kaydetmedi. O yüzden tekrar saatlerce kasacağım. beş yüz milyar yapmaya çalışacağım. Yine oyun kapanırsa artık kafayı yerim. Dur bakalım kasabilecek miyim? Çok uzun sürüyordu bu arada. Yine bir dört beş saat alabilir. Bakalım. Ciddi ciddi akşam oldu ben beş yüz milyarı toplayana kadar. Şu meteoritleri de kullandığım zaman beş yüz milyonu geçeceğiz. Hatta böyle kalsın, oyunu bir kaydedelim hemen. Direkt bilgisayara geliyorum ve direkt item kopyalayıcıyı satın alıyorum. Şimdi tekrar oyunu kaydedeyim, ne olur ne olmaz. Gördüğünüz gibi şöyle garip bir makina. Bir tane meteorit koyuyorum içine. Gördüğünüz gibi iki tane oldu. Hop, tertemiz para. <laughs> Artık para kasmak çok sorun olmayacak gibi gözüküyor. Şunları bir geri atalım. Artık keke de ihtiyacım yok. Keke de geri atayım. Kasadan uzay çorbası alacağım bir tane. Bu uzay çorbasını kopyalayacağım böyle. Hop, çok güzel. on saniyede bir item kopyalayabiliyoruz. Buna geleceğim, içireceğim buna direkt yüzde üç yüz. Artık yemek derdimiz de yok. Gel buraya. Tekrar kopyala. Hop. <laughs> Çok güzel oldu bu. Ama yapması gerçekten zordu. Bu arada takipçimizin birisi bir taktik yazmış chatte. Onu kullandım bugün. Gerçekten işe yarıyor. Kasada bir tane hız iksiri bulundurun. Sonra bu iksiri üstünüze alın böyle. Gördüğünüz gibi şu an elimde. Bunu içiyorum. Sonra hemen kasaya geri koyuyorum. Bunun bana hızı geliyor. Ama bu kasada durmaya devam ediyor. Yani bir tane iksirle istediğiniz kadar hızlanıp tekrar aynı iksiri koruyabiliyorsunuz. Hiçbir yere gitmiyor. Şimdi bu videonun asıl olayına geldik. Daha önce bu kürede de görmüştüm o yazıyı. İki tane zaman kübü bulunursa oyunda felaket oluyormuş. Yani evrenler mi, dünyalar mı yıkılıyormuş artık, bir şeyler oluyormuş. Bunu görmek istiyordum ben ama şu tarama sesleri bir bitsin. Tamam, saldırı geçtim. Hemen gelelim şuraya. Ya bunun burada olması kötü oldu ama bence yerini değiştirse güzel olur. Baksana alanı bir daralttı böyle bir. Kasvetli oldu burası. Dışarıda dursaydı keşke bu da. Bire bastım. Kopyala dedim. Eee lütfen onu buraya koyma dedi. Ama koymak istiyorum. Ciddiyim, kes şunu diyor. <laughs> Ben bir daha oyunu kaydedeyim de. <laughs> Korkuyorum şu anda. Bir daha bastım. Cidden dur diyor ya. Bunu koyma buraya diyor. Eee koyacağım. <laughs> Ben boşuna mı aldım bu makineyi ya? Gerçekten durmayacaksın değil mi diyor. Durmayacağım. Ee, en azından oyununu kaydet diyor. <laughs> Bir daha kaydediyorum. Kayıtlı oyunumuz falan giderse cidden kötü olur. Bir daha koydum. Sana son bir şans veriyorum durman için diyor. Ben o şansı kullanmıyorum hocam. Eee tamam, bunu sen istedin. Lan ne oldu oğlum, korktum, bunu sen istedin dedi, öldüm. Aa, nükleer sesi mi geliyor, bu ne? Lan deprem oluyor. <laughs> Arkadaşlar deprem oluyor, kaçın. Ben evden çıkayım da ne olur ne olmaz. Şuraya sığınayım. Eee birazcık korkunç. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, meteor geliyor. <laughs> Eve gir, eve gir, eve gir. Meteor yağıyor da taş düşecek mi taş? <laughs> Dünyanın sonu geliyor, ben hala parayı düşünüyorum. Ne oluyor şu anda? Makine bozuluyor. Makine yanıyor, elektrik oldu. Aa, inşallah bu böyle kalmaz. Eee oyundan kickledi bizi. Seni uyardım diyor. <laughs> Ben daha kötü bir şey bekliyordum aslında. Bu kadar mıydı ya? Makinem duruyor mu? Duruyor mu makinem? Çalışıyor mu makinem? Dur. Şu keki bir kopyala bakayım. Heh, çalışıyor. Çok güzel. Bu arada video kısa olduğu için saat çok geç olsa da yayınlayacağım bunu. Çünkü bu videonun yarını kaplamasını istemiyorum gereksiz yere. Yarın da bir aksilik olmazsa Gas Station Simulator'ın videosu gelecek. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah, yeah. Bring the heat.